Instagram'da popüler olmak isteyen arkadaşların ilk yapması gereken şey özgün bir içerik. Bir derdin olacak, bir deneyimin olacak. İkincisi, o içeriği nasıl sunacaksın? Hem teknik anlamda hem görsel anlamda çok iyi bir biçimin olacak. Üçüncüsü de kullandığın mecranın dilini çok iyi bilecek. Bu matematiği iyi bileceksin, takip edeceksin, aktif olacaksın. Sokak fotoğrafçısı olarak tanımlamamdan ziyade kendim zaten ben sokağa ait bir insan olarak hissediyorum. Yani ömrüm sokakta var oldum. Hep bir şekilde sokakta ayakta durmayı öğrendim. Sokağın ritmiyle, duygusuyla, sesiyle, argosuyla, underground hayatıyla, hepsiyle sokakta var olmayı öğrendim. İkisi <laughs> yan yana gelince fotoğraf ve sokak, sokak fotoğrafçısı olarak kendimi var etmeyi daha doğru buldum. Sokağa tanıklık eden insan. Şimdi bir nokta yedi milyon takipçi var. Yani işte on yıllık bir serüven bu. on yılın sonunda geldiğim nokta bu. Instagram'ı ilk kullanmaya başladığımda içerideki profesyonel tek Türk fotoğrafçı bendim. Bütün foto muhabiri arkadaşlarıma anlatıyordum bunu. Kimse açıkçası çok sallamadı. Yani biraz küçümsediler o dönem. E şimdi geldiğimiz noktada ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. İçerideki profesyonel tek ben olduğum için ve diğerleri amatör kullanıcılar olduğu için fotoğrafla ilgili sorularda evet hep bana geliyorlardı insanlar. Ben de açıkçası hiç kimseyi geri çevirmedim. Herkese kapım açıktı. Yardımcı olmaya çalışırdım falan filan. Şimdi bu durum hiç değişmedi aslında benim açımdan. Hala da aynıyım. Yani D M'den soru sorduklarını cevap veriyorum. Abi hiç beklemiyordum. Ya niye bek- ne var bunda abi? Yani atölye çalışmaları yapıyorum. Fotoğrafla nasıl iletişim kurmaları gerektiğini anlatıyorum. E tabii gücüm yettiği kadar bunu. Tabii herkese yetişiyorum desem şey olur. Instagram'ı ilk kullanmaya başladım. İşte bir beş altı ay günlük hayatta işte arkadaşım çekiyorum. İşte ürettiğim profesyonel işleri post etmeye başladım. İlk orada sıçrama oldu. İşte otuz bin takipçisi olan sokak fotoğrafçıları vardı. Hayranlıkla izliyordum böyle. Ulan nasıl otuz bin takipçisi olmuş vay anasını. Sonra işte o profesyonel işleri post etmeye başladıkça her gün çok hızlı artmaya başladı. Yani biz de çok hızlı büyüdük. Dolayısıyla ilk sıçrama herhalde iki bin on üçlerin sonlarına doğru artış oldu. Daha sonra zaten Instagram satıldı işte Facebook'a. Artık o zaman işler komple değişti. Instagram nasıl bir şey? İnsan derdini anlatmaya ihtiyacı var abi. Varlığını, bu dünyada var olduğunu bir şekilde söylemek istiyor. Ben de varım demek istiyor.
Yazarak kendini ifade edebilen bir adam olmadım hiçbir zaman. Dolayısıyla Twitter gitti. Şimdi benim gibi kendini fotoğrafla ifade eden insanlar için de ben varım demeye ihtiyacı var. Instagram bunu sağlayan, insanlara bunu söyletmesini sağlayan en önemli araçlardan bir tanesi. İyi ki varlar. Geleneksel medya bitti artık. Yok. Kimse bir gazete açıp okumuyor, kimse bir dergi açıp okumuyor. Yeni nesil zaten külliyen gazete nedir bilmiyor. Bunları var eden en önemli unsur bu tür araçlar. Instagram, YouTube. Markalar şunu istiyor, orada var olmak istiyorlar, görünür olmak istiyorlar. Markalar da bir fikri yoktu. Hep beraber yavaş yavaş markalı içeriğin nasıl olması gerektiğini beraber öğrendik. Şu an geldiğimiz noktada evet herkes orada olmak istiyor ama herkes böyle bağırmak istemiyorlar. Yani gerçek bir deneyimle görmelerini istiyor. İşte bu markayı kullan, bu marka en iyisi demek hiçbir şey ifade etmiyor. O değil. O, onun yerine ben makineyi kullanırken, deneyimlerken, hikaye paylaşırken bunu artık görmek istiyor insanlar. Yani gerçek bir deneyim. Yani bağıran bir içerik demeyen bir şey. Kara Hoca'da bir gönderme yapalım. Burada benim için önemli olan şey makinalar bir araç. Yani nasıl ki iyi bir fırına sahip olmakla iyi bir yemek yapamazsın. İyi bir kameraya sahip olmakla da iyi bir fotoğraf çekemezsin. Canon ve Nikon bambaşka şeyler vaat eden pazarlama stratejileri üzerinden tasarlanmış iki tane ayrı marka. Canon kullandım. E şimdi Canon'da kullanıyorum, Sony'de kullanıyorum, iPhone'da kullanıyorum. İlk makineyi bin dokuz yüz doksan üç ya da doksan dört yılında öyle aldım, kurcaladım, bilmiyorum. Merakım da yok fotoğrafa. Karikatürist olmak istiyorum aslında ben. Makine elime geçince ertesi gün gittim böyle bir film aldım. Fotoğraf çektim falan filan. Oo dedim ulan ne güzelmiş bu anasını satayım. Acayip bir şey böyle. Amatör bir gazetede de çizerlik yapıyorum. Orada da vinyetler çiziyorum. Fotoğraflar çekiyordum onlara ama tabii hiçbir şey bilmeden. O gazete aynı zamanda o zaman da Günaydın gazetesinde o dönem bir de sayfa hazırlıyorlardı. Sonra işte bir yandan aa dediler sen fotoğraf da mı çekiyorsun? Ya dedim çekiyorum. E dediler bize fotoğraf da çek. İşte orada böyle abilerle tanıştık. İşte gazeteci, foto muhabiri abilerle falan filan tanıştık. Sonra o ekipten birileri Sabah gazetesine transfer oldular. Bize bir foto muhabiri lazım, çalışır mısın bizimle? Vallahi dedim çalışırım. Sabah dergi grubunda başladım. Sonra Hürriyet'e geçtim. Oradan Gazete Pazar'a, oradan Milliyet iki bin, sonra Milliyet. En sonunda işte akşamda fotoğraf editörlüğü yaptım bir altı yıl kadar. Ondan sonra da istifa edip <laughs> freelance çalışmaya devam ettim.
Fotoğraf aslında hiçbir zaman ölecek bir şey değil. İnsan var olduğu sürece hikaye anlatmak bitmeyecek. Dolayısıyla bunun ölmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Dijitalleşmeden sonra artık tırnak içinde bir demokratikleşme yaşandı. Fotoğraf dijitalleşene kadar belli bir zümrenin kontrolü altında olan bir iletişim aracı. Yani sadece çünkü pahalı bir iş. Yani orta sınıfın ve alt gelir grubunun bununla ilgilenebilme şansı yok. Dijitalleşme bunu ortadan kaldırdı. Dolayısıyla artık hikayenin zenginleşmesine tanık olduk aslında. Yani kendini ifade etmeye dönük bir araç olarak kullanmaya başladıkça fotoğraf yeniden güç kazandı. Dijitalleşme bu açıdan bir devrim yarattı. Bir arkadaşımızda mı gördük? İşte anlatmaya çalışıyor bize, işte dijital kamera, işte çekiyorsun, anında görüyorsun, e, filmi nereye koyuyorsun? Yok. Böyle soru sormaya çalışıyoruz ama bir türlü anlayamıyoruz meseleyi. Yani Reuters'tı galiba, bir fotoğraf geçmiş bizim muhabirden önce. Dijital kamera kullanıyormuş, çekmiş hemen birkaç saat içinde fotoğrafı geçmiş. Öbürleri daha filmi yıkayacak. Artık meseleyi anladık, kurcaladık, anlamaya çalışıyoruz. <laughs> Hiç film yok. Photoshop denen bir şey girdi hayatımıza. Laptoplar girdik. Yalçın abi onu kutsal bir hazine gibi saklıyor böyle. Kimseye vermiyor falan. Hani tabii bir de makina iki üç kilo ağırlığında falan. E ve ürettiği görüntü de bir nokta iki megapiksel yani. Hani iş dijitalleşiyor artık, biz yavaş yavaş buralara kaymalıyız falan. Öyle bir öngörüyle olmadı tabii bu. Böyle enteresan bir süreçti. İşte o dönem akşam gazetesinde çalışıyordum. Gazeteden ayrılmak istiyorum ama ayrılınca ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Nereden para kazanacağız, nasıl olacak bu işler? Bir fikrim yok yani. Bir de küçük bir stüdyom var ama tek başına beni mutlu edecek bir iş değil o. E, dolayısıyla kendini ifade edecek bir araç bulmam lazım. on beş yıllık, yirmi yıllık bir foto muhabiriyim. Yapıyorsun bir şeyler ve gazetede bir sürü mecrada kendi işlerini gösterebilme şeyim vardı. Öyle düşünürken bir gün bir arkadaşımla oturup muhabbet ediyoruz. O da eski gazeteci bir arkadaşımız. Ya dedi Instagram diye bir şey var oğlum dedi, baksana bir bak şuna, nedir ne değildir. Aa neymiş falan der, ikimiz aynı anda indirdik. Anlamaya çalıştık tabii o nedir ne değildir, nasıl kullanıyor. O güne kadar tabii de sosyal medya ile ilişkim de yok. Kendiliğinden, mecburiyetten doğmuş bir serüven aslında. Günlük hayattan şeyler paylaşıyordum. Sonra foto muhabirliği döneminde ürettiğim işleri paylaşmaya başladım. Sonra bütün fotoğrafları sildim o yolda gördüklerimi falan. Profesyonel hani gazete için ürettiğim işleri paylaşmaya başladım. Bu sefer etkileşim gittikçe artmaya başladı. Daha fazla insanlar ilgi göstermeye başladı. Sonra baktım evet ben bunu o zaman işim haline getireyim. İşlerimi paylaşabilecek bir mecra sıkıntım ortadan kalktı. Böyle olunca artık gücüm de arttı gazeteye karşı. Gazeteyle yollarımızı ayırdık. İşte o, o andan itibaren iş mecrası olarak bir portfolyo alanı olarak kullanmaya başladım. Daha da disiplinli bir yönetim biçimi geliştirdim. O zaman için şöyleydi.
Bir algoritmalar, yani bu veriler şu ankinden inanılmaz derecede farklıydı. İnsanlar seni bir şey için takip ediyor. Biraz önce söylediğim gibi hikaye anlatıcısı. Birinci yaptığım şey buydu. İki, günde dört beş tane post yapmalıydım. Çünkü dünya yirmi dört saatlik bir zaman dilimimiz var. İşte biz uyuduğumuzda birileri uyanıyor. Bu sefer onlar kullanmaya başlıyor. Ha, demek ki o zaman onlara da erişmek lazım. O zaman gece de başladım. Bu global bir sosyal medya aracı olduğu için onlara da erişmiş oldum. Aslında hikaye orada patladı. Bütün dünyadaki insanlara bir şekilde erişebilme olanağı sağladı bana bu. Benim en çok takipçim aslında Amerika'da. İşte Orta Doğu'da da çok takipçim var. Ve bizim coğrafya tabii Avrupa bölgesi. İstanbul'u mesela işte martılardan soyutlayamazsın, kediden soyutlayamazsın, işte bir sokak köpeklerinden soyutlayamazsın. Hani vapuru İstanbul'dan çıkarabilir misin? Çıkaramazsın. Dolayısıyla İstanbul'un ikonları var, sembolleri var. İstanbul her zaman için bütün dünyada ilgi odağı olan bir şehir. Hem Avrupa'da hem Doğu'da kültürel olarak da çok zengin bir şehir. E dolayısıyla burada hikaye biter mi abi? <laughs> Mobilde editleme yapabileceğin en iyi üç program benim için. Birincisi Snapseed. Üçüncü de Lightroom bence fena değil, başarılı. Siyah beyazlar için de Blackcam diye bir app var, onu da çok severim. Ya Ara Hoca bu ülkenin yetiştirdiği tartışması yani en kıymetli üstad. Bir sürü laf ediliyor ya arkasından artık akıllı adamdı da şunları yaptı da o yüzden çok, ya öyle bir şey değil abi. <laughs> Onları yapan bir sürü insan vardı yani. Bu adam bir efsane abi. Gerçek bir efsane. İster kabul edin ister <laughs> etmeyin. Yaşarken de efsaneydi. Rahmetli oldu, artık o bir efsane.